Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin on yedide yaptığımız bir yapının mimari projesini işleyeceğiz. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. İlk başta vaziyet planından bakı-, bakıyoruz arkadaşlar. Vaziyet planı şu an gördüğünüz gibi buradadır. Şu an nereden görüyoruz arkadaşlar? Bizim baktığımız çatı, yani en üst tepeden bakıyoruz şu an. Burası bir adadır. İşte beş bin beş yüz kırk beş olan bir adada bizim parselimiz kaçmış? on bir. on bir nolu parsel burasıymış. Buradan bir park vardır. Bu taraf kuzeyimiz arkadaşlar. Bu, bu taraf kuzeyimiz. Ee, bu, buradan bir tane sokağımız geçiyor. altı bin yüz doksan birinci sokak arkadaşlar. Ee, burası vaziyet planı. Şimdi biz, e, yerleşim planına gelelim. Yerleşim planında, e, e, çok önemli şeyler vardır yerleşim planında. E, bakın altı bin yüz doksan birinci sokak buradan geçiyor. Burası da bizim yerleşim planımızdır. E, buraya başlamadan önce önceki derslerimizden biz su basman kotumuz, kotundan bahsettik. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, şantiyede, e, kodlara hakim olmanız lazım. Eğer siz kodlara hakim olmazsanız çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü, e, bütün kalemler, bütün kalemlerin ustaları bir iş falan yaptığında kodlara göre iş yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu çok önemli bir şeydir. Biz daha önceki dersimizde su basman kotundan bahsettik. Bakın su basman kotu belediyeler veriyor. Belediyeler veriyor. Şurada şöyle bir hesaplamışlar. Demişler ki biz altı yüz yirmi nokta altmış beş üzerine bu parselde, bu parselde artı bir nokta yirmi metre ekliyoruz. Yani bu da ne oldu? altı yüz yirmi bir nokta seksen beş oluyor. Değil mi? Evet. Bu bizim yolumuz, yani buradaki koddur. Şu an yolumuzun kodu ne kadar? Bakın şu, şu köşesi altı yüz yirmi nokta otuz beş. Ortası yani şuralar altı yüz yirmi nokta altmış beş. Şu köşesi de altı yüz yirmi nokta seksen. Biz bunun üzerine artı bir nokta yirmi eklenmiş. Daha önceki videomuzda, e, biz üç tane örnek verdik. üç tane projemizden bahsettik. Orada, e, ne demiştik? Bu kod, bu koddan biz, e, eğer bodrum katı varsa bodrum katı çıkartıyoruz. Artı yani art, e, bodrum artı temel artı, e, İşte gro beton döküyorduk ya. Gro beton, işte gro betonu da çıkartıyoruz. O da yaklaşık e, tabi projeye göre e, şimdi gro beton burada mesela e, kaç vermiş bu projemizde, yanlış değilsem yirmi santim verilmiş. E, ondan sonra bu yirmi santimi de çıkartıyoruz. Bizim e, kazık otu çıkmış oluyor. Yani harfiyat firmamız geliyor, e, kazık otunu alıyor, e, orayı kazıyor, e, onu çıkartmış oluyor. İşte onun için yerleşim planımız çok önemli. Yerleşim planımız e, binanın hangi tarafa oturacağı e, gösteriyor. Burası çok önemli. E, beni çok iyi dinleyin. E, burası mühimdir, önemlidir. E, yani kelimelerle ifade edilmeyecek kadar önemlidir. Çünkü siz e, binanız burada ustalar test oturtabilir. Kalıpçılar test oturtabilir arkadaşlar. Siz buraya e, kontrole geldiğinizde şimdi e, gro betonunuz döküldü en son. En son gro betonunuz döküldü. Önceki videolarımızda akslardan da bahsettik. Aksları çaktılar. Aksları çaktıktan sonra kalıpçı veya demir ustası gelir, e, akslarını e, belirler. Aksları belirledikten sonra demir bağlanır. Bu projemizde de e, sürekli temel e, olarak çözmüşüz temelimizi. E, şimdi bundan bahsettikten sonra şimdi buraya geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Şurada şu taraftan duracaksınız. Bakın. altı bin yüz doksan birinci sokak bura, burası. Buradan yol geçiyor. Şu parselimize baktığınızda bakın buradan yol geçiyor. Burada yol olmayacak arkadaşlar. Burada da olmayacak. Burada, burada, burada olmayacak. Bunlar komşu parsellerdir. Siz bu tarafta durduğunuzda siz binanız nasıl oturacak? Şu, şu tarafa bakacak. Yani kuzeyiniz de burası zaten. Şuraya geliyoruz. Ee, şimdi ilk başta kolonlarımızın yönlerine bakacağız. Kolonlarımız dökülmemiş arkadaşlar. Yani betonu dökülmemiş. Bağlanmamış. Ne bırakılmış? Filiz olarak bırakılmış. Sürekli temel bağlanmış ve sürekli temele denk gelen kolonlar, kolonların filizleri bırakılmış. Siz buradan şu tarafta durduğunuzda e, kolonların yönlerine bakacaksınız. Bakın. Şu kolon şu tarafa bakacak. Anlatabildim mi? Yani kısa taraf şu taraf, uzun taraf şu tarafa bakacak. Şimdi kolonların e, eğer eğer bu perde bu şekilde değil de bu şekilde durmuş olsaydı siz ne dersiniz? Orada durun arkadaşlar. Ustalara dersiniz. Ya yanlış bağlamışlar ya binayı da ters otur, oturtmuş olabilirler. Tabi e, kolonların yönlerine baktıktan sonra bakın. Şimdi mesela burada da kolon var. Bu da bu şekilde bakacak. Şu, şu şekilde bakacak. Tamam mı? Şu şurada duracak mesela bakın. Tamam mı? Tabi burada e, sürekli temel gözükmüyor. E, bu yerleşim planı hem mimaride hem statikte vardır zaten. İkisine de kontrol kontrol ederken şantiyede, yerinde, uygulamada, uygulama olarak e, E, kontrol ederken iki tarafa da bakarsınız. Hem mimari projeye bakın hem statik projeye bakın. Şimdi ben e, mimari projeden bahsedeceğim. Mimari projeden e, yerleşim planı hani sonuçta e, buradan da bakıyorsunuz. Hani dedim ya, ikisine de bakacaksınız. Binayı ters oturtmasınlar. Bur- buradan baktınız. Bakın dediğim gibi kolon, mesela bu kolon şu şekilde bağlanacak. Şimdi bu kolon eğer şu tarafa e, olduğunu düşünün. Şu şekilde bağlandığını düşünün. Siz ne dersiniz? Dersiniz bunu yanlış bağlamışsınız. Tabi bunu kontrol ettikten sonra şuradan iniyorsunuz aşağıya. Değil mi? Biraz aşağıda çünkü hani burası altı yüz yirmi nokta kırk beştir. Bakın bahçe kotu ne kadar? altı yüz on dokuz nokta yirmi üçtür. Değil mi? Şuraya iniyorsunuz. Bu sefer arkadaşlar akslarınızı e, kontrolünü yaparsınız. Tabi aksların kontrolünü yaparken buradan geliyorsunuz. Yapacaksınız. Mesela bir ile iki aksın arası ne kadar? yüz yetmiş beş santim. Böyle kontrol edersiniz. Şunları kontrol ederken daha önceki dersimizden de zaten ben bahsettim. Ee, şuna dikkat edin. Mesela dört nolu aksımız kolonun bu tarafından geçiyor. Bakın sıfır geçiyor. Oraya da dikkat edersiniz. Yani şimdi sadece bu aralığı e, eğer ölçerseniz mesela üç ile dört aksı arasındaki e, mesafe bir metredir. Değil mi? Siz gelirsiniz, yani yüz santim bir metredir. E, gelirsiniz sadece burayı ölçer geçerseniz olmaz. Çünkü burada kolonlarınız vardır. Yani kolon aksın neresinden geçiyor? Onu da ölçüyorsunuz. Ona da bakıyorsunuz. Bakın şu aks da buradan sıfır geçmiş. Şimdi buraya geliyoruz. Mesela bakın şu, per, şu perdenin neresinden geçiyor? Bakın dikkat edin. Yanlış değilsem kolon olsa gerek. Şuradan bakın mesela. Nerede? Ortasından geçiyor. Tamam mı? yedi nolu aks. Şimdi onları da şey yaptınız. E, aksları falan ölçtünüz. Akslarınızı ölçtünüz. E, akslarınızı tabi ölçüyorsunuz. Ölçtükten sonra eğer bir problem falan yoksa zaten ne olacak? Beton dökülmeye başlar. Eğer sürekli temelse zaten iki kısımdan dökülüyor. Daha önceki dersimizde bahsettik. Birinci kısım dökülüyor. İkinci kısım döküldükten sonra e, işte e, kalıpları falan sökülüyor. Ondan sonra kolon imalatına başlanılır. Evet arkadaşlar, kısaca bir koddan falan bahsettik zaten. E, koddan bahsettikten sonra bakın e, çekmelerimiz, hani e, mimar arkadaşlarımız bu çekmeleri mimar yönetmenliğine göre yapar buraları. Bakın şuradan beş metre çekmiş. Şurası altı yüz nokta yetmiş beş metre çekilmiş mesela bu kolondan şuraya kadar. E, tabii e, bunun kuralları var. Kafaya göre öyle falan girilmiyor. Onun e, hesapları ayrı bir, yani o şekilde, yani imar durumuna imar durumuna göre yapılıyor. Şimdi şu köşelere geldiğimizde bahçe, bu köşelere geldiğimizde bakın e, burası bahçe duvarımız. Şuradan çekilmiş. E, bakın burası da neymiş? E, bahçe duvar köşelerimiz. Bakın bir nokta on sekiz artı bir, iki nokta on on sekiz. Buradaki yükseklik bu kadardır. Şu köşeye geldiğimizde bakın bu nedir? sıfır nokta iki artı bir, bir nokta yirmi bu köşe oluyor arkadaşlar. Şuraya geldiğimizde sıfır nokta altmış dokuz artı bir, bu da bir nokta altmış dokuz oluyor. Şimdi buraya, e, burayı söyledikten sonra şuraya da dikkat edelim. Bakın altı yüz on dokuz nokta otuzdur. Buradaki kod bu, e, şu, şu kadar. Buradaki kod da altı yüz on dokuz nokta yetmiş dokuz. Yani bu bundan daha yüksektir. Yüksekte bulunuyor. Değil mi? E, zaten otopark kotumuz ile bahçe kotumuz zaten aynıdır. Bahçe kotumuz aynıdır. E, şimdi burası otopark girişidir. Bakın buradan otopark girişi, giriş ve çıkış buradan yapılıyor. Ee, yaya girişi de buradan yapılıyor arkadaşlar. Demek ki binamız bu tarafa bakıyor. Şuradan giriş yapılıyor. Tamam mı? Şimdi e, şuraya dikkat edin. Burası nedir? Yangın merdiveni. Şurası da yangın merdiveni. Burası asansör. Asansör boşluğu. Burası da asansör boşluğu. Şimdi e, yaya girişi buradan dedik değil mi? E, şuradan giriş çıkış yapılıyor. Şu iz düşümlere bakın arkadaşlar. Üst kat iz düşümü buymuş arkadaşlar. Bakın. Bakın üst kat iz düşümü. Değil mi? Heh. Yani, yani burada duran bir kişi üst tabliye. Üst tabliyenin iz düşümü bu tarafa düşüyor. Şu şekilde zaten göstermiş. Tamam mı? Bundan bahsettikten sonra şimdi yerleşim planından bahsettik. Şimdi biz buraya gel gelelim. Ee, e, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sadece önemli şeylere bakacağız. Önemli şeyler neyse onu aktarmaya çalışacağım. Ee, şuraya bakalım şimdi. Şimdi burada ne diyor? İlk başta şurayı oku- okuyalım. Bodrum kat planı demiş. Değil mi? Şimdi bodrum katta ne var bakalım. Bakın arkadaşlar. Bodrum katta iki tane dairemiz var. Bir tanesi solda, bir tanesi sağda. Değil mi? Şimdi burası şu, şu taraftaki dairemiz yatak odasıymış burası. Şurası da teras. Burası oturma odası. Bakın. Şurası antre. Burası mutfak. Değil mi? İşte burası lavabo ve W C'lerin bulunduğu yerdir. Yangın holuymuş burası. Tesisat bacası burası. Ee, dediğim gibi ben kısa kısa bahsedeceğim. Ee, şurası su deposuymuş. Bakın bodrum katında bu tarafta su deposu buradaymış. Bina giriş holü şuradan giriliyor arkadaşlar. Bakın bina girişi şuradan yapılıyor. Ee, bina merdiveni buradan çıkıyorsunuz şöyle. Tamam mı? Şu tarafta bir daire, şu tarafta bir daire. Sığınağımız zaten bu, bu tarafa alınmış. Bakın net alanı ne kadar? kırk sekiz metrekare. Brüt alanı altmış dört metrekaredir. Ee, şimdi bunu geçtikten sonra biz şuraya geliyoruz. Şimdi ne, bu, neymiş burası? Bodrum kat kalıp planı.
Şimdi buraya geldiğimizde dikkat ederseniz daha önceki dersimizde de bahsettik, bir statik e, projeden e, yani bir statik proje videosunu çekmiştik. Buralar süsler arkadaşlar. Bak yirmi santim genişliğinde şu kadar uzunluğunda ne yapılmış? E, bir süs bırakılmış. Şuraya bakalım. üç yüz elli beş santim. Tamam mı? üç yüz elli beş santim. Ee, şu kolonumuzu ölçelim. Bakalım kolonumuz ne kadarmış. Bakın otuz, yani metre cinsinden almış şu an bu. Burası altmışa otuzdur. Şuradan bakalım. Bakın altmış, otuza altmış. Ölçülerimiz doğru demek ki. Ee, yani birbirini tutuyor. Ee, şimdi bakın burası yangın merdiveni. Dediğimiz gibi burası yangın merdiveni. Burası da yangın merdiveni. Burası asansör boşluğu. Burası tesisat bacası. Ee, bakın şurada bir kesit alınmış. Şuradan bir kesit alınmış. Ne demiş? Bakın Y kesiti. Y kesiti böyle alınmış. Şu taraftan bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Y kesitimizdir. Şu. Şu Y kesitimizde nasıl gözüküyor? Dikkat edin. Şuradan şuraya bir kat yüksekliğimiz vardır. Döşeme kalınlığımız on iki santim. Burada bir kirişimiz var. Hangi kiriş? Buradan bakıyoruz ya. Y kesiti. Şu şuradaki kiriş. Anlatabildim mi? Şuradaki kirişi biz bu şekilde görüyoruz. E, ondan sonra buraya geliyoruz. Şimdi buradaki merdiveni görüyoruz. Bakın şurada. Şu tarafa gelmiş. Değil mi? Heh. Şimdi peki X X kesiti de var. Heh, şuradaymış. X X kesiti. X X kesiti nereden bakıyor? Bakalım. X X kesiti. X X kesiti şuradan kesmiş. Bakın. Asansör boşluğunu da görecek şekilde. Şuraya getirmiş. Bak. Anlatabildim mi? Merdivenlere bakın. Burası yangın merdivenleri. Şu, şuyla şu. Tamam mı? Heh. Şurası da neymiş? Normal bina merdiveni. Buradan gözüküyor. Şimdi bunu işlettikten sonra arkadaşlar. Şimdi biz dedik bakın e, bu e, bodrum katı bodrum katı iki nolu e, döşemedir. on iki santim kalınlığında. İşte bakın e, kirişin bu tarafından kiriş, e, öbür kirişin bu tarafında temiz ölçüsü yüz yetmiş beş santim. İşte şuradan da şuraya üç yüz altmış beş santim. Zaten hepsini anlatmayacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra ondan sonra nereye geçiyoruz? Yani işin açıkçası yani mimari proje A'dan Z'ye hani anlatmak nasıl nasıl anlatılır? Ee, gerçekten hani e, baştan çizip anlatmak lazımdır o zaman. Ee, burada en önemli şey, yani bana göre anlatılacak en önemli şey e, bu projedeki kotlardır. Yani bir insan eğer kotları falan anlasa, tamam mı? Gerçekten sağlam bir şekilde anlatsa, e, ondan sonrası çorap söküğü gibi gelir. Zaten bir problem falan yoktur. Şimdi onun için ben e, kesitleri anlatmak istiyorum. Bakın kesitlerden bahsedelim. Biz ne dedik? Şimdi bakın burası altı yüz on sekiz nokta seksen beş. Biz bu doğal kotumuz altı yüz on dokuz nokta otuz iki idi değil mi? Bakın altı yüz yirmi bir nokta seksen beş su basman kotumuzdur değil mi? Su basman kotumuzdur. Şimdi biz bu su basman kotundan eğer üç metrelik bir e, şuradan üç metrelik bir e, bodrum kat yüksekliğimizi alırsak biz nereye inmiş oluyoruz? altı yüz on sekiz nokta seksen beş olan e, derinliğine inmiş oluyoruz. Yani bu kota gelmiş oluyoruz. Tamam mı? Bakın eksi üç bodrum katı. Eksi üç metre e, su basman kotundan şuraya indik. Ondan sonrası nedir? Zaten ne dedik? E, artı sürekli temel derinliği artı grobeton. İki tabaka grobeton ve ortasında kalan membranla geotekstil keçe. Zaten onların kalınlığı fazla yok. E, kalınlığı fazla oluştur. Kalınlığı fazla oluşturan e, grobetondur. İki tabaka grobeton vardır. O da yirmi, yirmi santim, e, o da yirmi santim kalınlığında. Şimdi buraya geldikten sonra şimdi eğer biz sürekli temelle o grobetonun kalınlığını çıkartmış olsaydık biz tam kazı kotunu bulmuş oluyoruz. Anlatabildim mi? Heh. Şimdi şunda şunu açıkladık. Bakın şurası doğal kot neymiş? Doğal kot altı yüz on dokuz nokta otuz ikiymiş. Tamam mı? Ondan sonrası zaten bakın burası sıfır kotu ya. Sıfır kottan sonra siz bir üç metre yukarı çıkarsanız, yani e, zemin kata bir e, üç metre bir e, yükseklik verirseniz bakın üç, üç çıkıyor. Ondan sonra altı böyle devam ediyor. dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört değil mi? Şuraya bakın, çatı katına geldiğinizde yirmi dört metreyi bulmuş oluyorsunuz. Yani teras katı. Tamam mı? Şu taraf, şu taraftan bakalım. Biz ne dedik? Ee, doğal kotumuz burada ne kadarmış? altı yüz on dokuz nokta otuz beş. Şimdi tesviye kotu demiş. Şuraya bakalım. Doğal kot altı yüz on dokuz nokta otuz iki ya. Şimdi biz burası yüksektir. Tesviye edilecek. Tamam mı? Daha doğrusu ikisi aynıdır. Bakın dikkat edin. Tesviye kotuyla doğal kot burada aynıdır. altı yüz on dokuz nokta otuz beş. Tamam mı? Ha. Şimdi bu tarafa geldiğimizde Öbür kesite geldiğimizde, yani bu kesitler farklı yerden kesi-, e, kesit verilmiş ya. Şu kota geldiğimizde e, tesviye kotu ne kadarmış? altı yüz on dokuz nokta otuz beş. Doğal kot ne kadarmış? altı yüz on dokuz nokta kırk beş. Yani bir on santim toprak ne yapılır? Oradan çek, e, şey yapılır, tesviye edilir. Şu kota getirir. altı yüz on dokuz nokta otuz beş. Tamam mı? Şimdi bu tarafa geldiğimizde ne varmış? altı yüz on dokuz nokta otuz beş dolgu kotu, altı yüz on dokuz nokta yirmi iki doğal koddur. Bakın doğal kod tesviye kotundan biraz düşük olduğu için bakın birkaç santim ne yapıyoruz? Ee, yükseltiyoruz. Yükseltmek için ne yapıyoruz? Dolgu yapıyoruz. Yani bizim altı yüz on dokuz nokta otuz beş öbür tarafta da dolgu kotuydu ya. Şey, e, dolgu kotu. E, pardon. Tesviye kotu ya. Tesviye kotunu bulmak için de ne yapıyoruz? Bakın doğal kod bu sefer düşük olduğu için bakın nokta yirmi ikidir ya, altı yüz on dokuz. E, bu kadar şey yapıyoruz işte, dolgu yapıyoruz yani. Bakın bu kod neymiş? Su basman kotumuz. Bakın altı yüz yirmi nokta altmış beş yol kotuydu. Onun üstünde bir metre yirmi santim e, ek, belediye ekliyor. altı yüz yirmi bir nokta seksen beş e, su basman kotu bulmuş oluyoruz. Ondan sonrası dediğim gibi siz üzerine üçer üçer eklerseniz bakın üç ekledik. Yani bu normal kattır ya, zemin katı. Şey pardon, bu zemin katı ya. üç metre ekledik. Bakın birinci kata geldik. Buna da üç metre ekledik. altı metre oldu. İkinci kata geldik. Tamam mı? Yani benim anlatmak istediğim bu e, kodlardır. Eğer kodlara e, hakim olursanız şantiyede çok rahat edersiniz. Yani birçok arkadaşımız e, gerçekten yani şantiye çıktığında özellikle yeni başlayanlar e, kodlara tam hakim değil. Hakim olmadığından dolayı sıkıntı çekiyor. Yani siz statik projeye, mimari projeye istediğiniz kadar hakim olun. Eğer kodu bilmiyorsanız veya kodları karıştırıyorsanız ne olur? Ee, bu sefer istediğiniz şekilde şantiye işleri yürümez. Siz dersiniz ki ben statik projeden çok iyi anlıyorum ama uygulama aşamasında geldiğimizde böyle sıkıntılar var. Bakın burası doğu cephesi. Tamam mı? Doğu cephesi dediğimiz gibi bakın şu, şurada neymiş? Ee, altı yüz on dokuz nokta otuz iki doğal koddur. altı yüz on dokuz nokta otuz beş e, tesviye kotu olduğu için e, neymiş? Bu da dolgu kotu diyor. Niye? Çünkü bu bundan biraz düşüktür diye yükselttik. Değil mi? Şu, şu üç metre yani eksi üç yani e, bodrum katın e, şuradan başlayıp yukarı çıkan koddur. Yani sıfıra çıkan koddur. Bur-, burası eksi üçtür. altı yüz on sekiz nokta seksen beş su basman kotundan üç çıkarttık mı bunu bul-, buluyoruz. Yani aşağı derinliğe, e, derine inmiş oluyoruz. altı yüz on sekiz nokta seksen beşi bulmuş oluyoruz.
Şimdi burası doğu cephesi. Şimdi burası da kuzey cephesi. Bakalım kuzey cephesinde nasıl gözüküyor? Ee, şurası altı yüz on sekiz nokta seksen beş bodrum katın e, yani buradan başlayıp sıfıra giden, sıfıra kadar olan yüksekliğidir. Değil mi? Yani üç metrelik bir yükseklik vardır dedik. Derine gittiği için, değil mi? Aşağıya doğru gittiği için eksi üç oluyor. Şimdi doğal kot altı yüz on dokuz nokta otuz iki. Şimdi bakın altı yüz on dokuz nokta otuz beş yukarıda olduğu için burası dolgu kotu oluyor. Yani kısacası biz tesviye kotumuzu altı yüz on dokuz nokta otuz beşe getirmeye çalışıyoruz. Tamam mı? Şimdi şuraya bak bakıyoruz ya. Şimdi otopark e, otopark kotumuz ne kadardı? altı yüz on dokuz nokta otuz beş. Bahçe kotumuz ne kadardı? altı yüz on dokuz nokta otuz dört. Yani bu da altı yüz on dokuz nokta otuz beştir. Yani bir, bir ihmal edilir yani. Bir ihmal edilebilir. Şimdi ondan dolayı biz bahçe kotunu bir de otopark otopark kotunu yakalamaya çalışıyoruz. Tamam mı? Şurası doğu cephesi. Şurası kuzey cephesi. Kuzey cephesinde de bu şekilde geçiyor. Şimdi batı cephesine geliyoruz. Bakın batı cephesinde e, doğal kotu altı yüz on dokuz nokta on iki. Şimdi altı yüz on dokuz nokta otuz beş bizim hem bahçe, şurası hem bahçe hem de otopark kotumuz olduğu için buraya getirmeye çalışıyoruz. Şimdi doğal kotumuz e, tesviye kotundan e, düşük olduğu için biz buraya dolgu yapacağız. Tamam mı? Bakın altı yüz on dokuz nokta otuz beşten altı yüz on dokuz nokta on iki çıkartırsak bulduğumuz fark kadar dolgu yapılır. Bu da bu şekilde. Güney cephesi de bu şekilde. Bakın şuradan doğal kod altı yüz on dokuz nokta elli dokuz, altı yüz on dokuz nokta on tesviye kotu yapılıyor. Burada biraz farklı yapılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi asansör e, boşluğumuzu e, bir göz atalım. Şimdi biz eğer yüz kırk santim aşağıya inersek, biraz daha aşağı inersek, dikkat edin, biz hani bahsettik ya, kazı kotundan bahsettik. E, biz e, kazı kotumuzu firmaya veriyoruz ya. Evet, firmaya verdikten sonra e, tabii e, firma asansör boşluğun nereye geleceğini nereye geleceğinden de bahsediyoruz. Diyoruz ki işte burası asansör boşluğu, asansör boşluğu buraya gelecek. Onun için e, iki tane asansörümüz vardır. E, sen İki asansörün yerini de e, yüz kırk, yüz kırk santim biraz daha derine ineceksin. Yani altı yüz on yedi nokta kırk beş santim biraz daha aşağı iniyorsun. Bak ikisi de öyledir. altı yüz on yedi nokta kırk beş. Bu not, e, şey kotudur arkadaşlar. Bu altı yüz on yedi nokta kırk beş asansör boşluğunun kotudur. Tamam mı? Şimdi buraya geliyoruz. Asansör hani köşe noktaları çakılıyor ya. Asansör de asansör boşluğu da burada. Asansör boşluğu da burada arkadaşlar. iki metre iki metre. Tamam mı? iki metreye iki metre e, bir genişliğinde işte yüz kırk santim derinliğinde e, şey bırakacak. E, bir derinlik bırakacak. Anlatabildim mi? E, ondan sonra bakın buraya da ne yapacaklar? Membran yapacaklar. Şuraya bohçalama şeklinde şu şekilde böyle membran yapılacak. Tamam mı? Hmm, başka ne, neyden bahsedeceğiz? Dediğimiz gibi burası zaten yangın e, merdiveni. Yangın merdiveni kesiti buradan bu şekilde gözüküyor. Bakın şöyle çıkılıyor. Ara sahanlık. Değil mi? Ara sahanlık. Ondan sonra e, normal e, sahanlığa çıkıyorsun. Normal sahanlığa çıkıyorsun. E, burada bu şekilde bu taraftan gözüküyor. Yani aslında mimari projede anlatılacak çok şey vardır. Ama benim asıl burada anlatmak istediğim koddur. Siz bir mimari projede eğer kodlara hakim olursanız hiçbir problem yoktur.